Sevgili yarışseverler, 6 Mart Pazar günü Diyarbakır Hipodromu'nda toplam 6 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Diyarbakır'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Keşte Bata 4 Mart günü Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. 800'ü 1.01.7, 400'ü 30.6 oldu. 2 numaralı Ersin Baba ekranlarımıza geliyor. 4 Mart günü Hasan Altundağ ile Şanlıurfa'da çalıştı Ersin Baba. 643.2, 428.5 oldu. 3 numaralı Yurt Yapan 4 Mart günü Recep Polat'la çalıştı. 800'ü 1.01, 431 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Fazlı Bey 4 Mart günü Mahsun Turan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 645.5, 430.2 oldu. 6 numaralı Tumbul Uçarlım 4 Mart günü Umut Demir İdaresi'nde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. İçte olan 9 numaralı Atik Kıran dışındaki Gürgök isimli safkanla birlikte çalıştı. 4 Mart günü Umut Demir'le 428.3 oldu. 1 numaralı Puppa Peyno ekranlarımıza geliyor. 4 Mart günü Sami Kaplan idaresinde Şanlıurfa pistinde çalışan bu safkanın 854.6, 426.5 oldu. 2 numaralı Dizzy Boy 4 Mart günü Umut Demir idaresinde 646.2, 428.6 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp pistten ayrıldı. 3 numaralı Doğu Ateşi 4 Mart günü Fesih Çetinbaş idaresinde iç pistte çalıştı Şanlıurfa'da 645.5, 429.5 oldu. 4 numaralı Hızır Şah 4 Mart günü Mahsun Turan'la Şanlıurfa'da çalıştı. 642.5, son 400'ü 26.9 oldu. 5 numaralı The Most Star 4 Mart günü İsa Akyavuz'da Şanlıurfa pistinde çalıştı. 1000'i 8.3, son 400'ü 27.6 oldu.
6 numaralı Vincenzo 4 Mart günü Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa pistinde 641.3, 426.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Yavuz Abi 4 Mart günü Fethullah Felhan'la Diyarbakır'da çalıştı. 856.7, 427.2 oldu. 9 numaralı Zelalım 4 Mart günü Hikmet Sarıdal'la Şanlıurfa pistinde çalıştı. 643.8, 428.8 oldu. 1 numaralı Tangos ekranlarımıza geliyor. 4 Mart günü çalıştı. İçteki safkandı Tangos, dışında ise Prenses Saba var. 640.3, 426.1 oldu. 3 numaralı Taşkesen 4 Mart günü Hasan Altundağ ile 424.5 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi Şanlıurfa pistinde ve çalışmasını tamamladı. 4 numaralı My Head Burhan Sarıdal'la 4 Mart günü Şanlıurfa pistinde çalıştı. 646, 430 oldu. 5 numaralı King Baran 4 Mart günü Abdullah Çankaya ile Şanlıurfa pistinde çalıştı. 854, 426 oldu. 6 numaralı Taner Han 4 Mart günü Mehmet Şakir ile Şanlıurfa pistinde çalıştı. 639.8, 426.4 oldu. 7 numaralı Hawaii Storm 801.01, 430.5 olan yarış galobunu 4 Mart günü Fesih Çetinbaş'ta Şanlıurfa'da gerçekleştirdi. 8 numaralı Pamela 4 Mart günü Umut Demir'le bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Prenses Saba dıştaki safkan, içte ise Tangos var. 640.3, 426.1 oldu. 1 numaralı Kendine Gel ekranlarımıza geliyor. 4 Mart günü Necmi Altın'la Şanlıurfa pistinde çalıştı. 852.6, 426.1 oldu.
2 numaralı King Hakan 4 Mart günü Mahsun Turan'la Şanlıurfa'da çalıştı. 642.4, 428 oldu. 3 numaralı Grey Pride 4 Mart günü Hikmet Sarıdal'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 1000'i 8.5, 426.5 oldu. 4 numaralı Hat Demirkır 1 Mart günü Halil İbrahim Akkaya ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 639.4, 426.1 oldu. 5 numaralı Oğlum Hışman 4 Mart günü Mehmet Ali Aktürk idaresinde Şanlıurfa'da çalıştı. 853.1, 426 oldu. 7 numaralı Yarbaşı 4 Mart günü Fethullah Felhan'la 852.9, 425.8 olan galobuyla pistten ayrıldı. 8 numaralı Gökyüzü 4 Mart günü Hasan Altundağ ile Şanlıurfa'da çalıştı. 639.2, 424.4 oldu. 1 numaralı Vahşi Kız ekranlarımıza geliyor. 4 Mart günü Mahsun Turan'la çalıştı Şanlıurfa'da. 643.5, 428 oldu. 2 numaralı A Batur 4 Mart günü Abdullah Çankaya ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 853.5, 425.4 oldu. 3 numaralı Bogota 4 Mart günü Umut Demir'le Diyarbakır'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Cihan'a Bedel 4 Mart günü Mehmet Doğan'la Şanlıurfa pistinde çalıştı. 853.5, 426.2 oldu. 6 numaralı Tatvan Bey'i 4 Mart günü Diyarbakır'da Umut Demir'le bir ters kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı King Ayhan 4 Mart günü İsa Akyavuz'da Şanlıurfa pistinde çalıştı. 854.2, 427.2 oldu.
8 numaralı Aslan Adam 4 Mart günü Fethullah Felhan idaresinde 853.3, 426 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 1 numaralı Celal Sun dıştaki safkan, içte ise Beton Ayak var. Celal Sun'un 800'ü 1.00, 429 oldu. 4 Mart günü Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. 3 numaralı Uçan Muhtar 1 Mart günü Sadık Altay'la Şanlıurfa'da iç pistte ve çullu olarak çalıştı. 800'ü 1.00, 430 oldu. 5 numaralı Papel 4 Mart günü Fethullah Felhan'la 427.7 olan kısa düzlük sprintini tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Kara Çocuk 4 Mart günü Hasan Altundağ ile Şanlıurfa pistinde çalıştı. 800'ü 59.7, 400'ü 30.6 oldu. 7 numaralı Mızraklı Han 5 Mart günü Necmi Altın'la bir kenter yaptı iç pistte ve son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Padok Ağası 4 Mart günü Necmi Altın'la Şanlıurfa pistinde çalıştı. 646.4, son 400'ü 29.7 oldu. 11 numaralı Yalın Kılıç Bey ekranlarımıza geliyor. 4 Mart günü Fesih Çetinbaş'ta Şanlıurfa'da çalışan bu safkanın 400'ü 31.4 olan kısa düzlük sprinti geliyor ekranlarınıza. Sevgili yarışseverler, 6 Mart Pazar günü Diyarbakır'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.